Eksik edek bunu herkes duysun, babana da söyle, sana koca bulsun. Sana şarkı demiştim ya, bak ben tuttum.
Yapacağım demiştim. Bak geldi sözümü tuttum. Sen ve senin gibiler için.
Senin gibi için. Ya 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 bir küse mesajla bir de sanırsın. Rap patlıcanım bir anarsın. Sen şarkıyı yap biçi dinletirsin. Sen bir şişe bireye göt verirsin. Ateşlere gir dur eder mi?
Bende. Trene gir hadi profil oluştur. Para eder mi ruhun kaç kuruştur. Basmalı herkes basmalı dönge. Rapçiden nasıl sikirmiş ikinci el.
Bu derdi yoktur ama hep sözü yaştır. Sözü taraştır oynar baştır. Utanmadan hanıma gelir bir de selam verir. Sanki çok sekimde.
Aşkını söyle bana fiyatı ne kadar?
Bendeki yürek onun Allah'ına kadar.
Eksik etek bunu.
Herkes duysun, babana da söyle, sana koca bulsun.
Herkes duysun. Palavra anlat bundan bana ne?
Hani seviyorum aşkım ruhundaki patlak zarı diktir.
Tekrar tekrar dinle. Bak bir söz daha yerinde duramazsın.
Bak sen benim sevdiğim kız değil, siktiğim orospu bile olamazsın.
Boş ver kanka bir üstü sanalım.
Bir üstü saralım, kol gibi girsin, biz de bir olalım.
Siz de dinleyin sözleri zazdır. Eksik etek hadi beni azdır.
Eksik edek, ah hadi beni azdır. Sert olursa elbet kırılırsın. Sen saf
<laughs>
hesabı ekeröde ayılırsın. Çok sinirlenince neden olurdun?
Gözüne bizimle beni de boğdun. Sınıf ayrımı yaparak.
Bunu da bize gönder, götüne çakarsın da Erman Ender.
Küfürü ver çaksın Erman Ender.
Boş ver kanka, virüs sanalım, kol gibi girsin, biz de yolalım. Ha, hadi siz de dinleyin, yaştır eksik etek. Ah hadi beni azdır sert.
Olursan elbet kırılırsın. Sen saf denince hep aldın darılırsın. Lüks mekanlarda çok bayılırsın. Hesabı bir kere öde ayılırsın.
Ayılırsın çok sinir.
Sensin regli mi oldun?
Kötü nefesine hep.
Nefesinle hep beni boğdun. Sınıf ayrımı yapanı da bize gücünü ver çaksın Erman Ender.
Yapanı da bize gönder, götüne vereceksin de Erman Ender.
Ya ya ya. İç bir der budur.